iki Aralık Cuma, Halk T V nokta com nokta t r, İsmail Saymaz. Cumhur İttifakı'nın oyu aylar sonra düşüşe geçti. AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Mustafa Şen seçime altı ay kala zafer ilan etmiş görünüyor. Hürriyet'ten Hande Fırat'a verdiği söyleşide AK Parti'nin oy oranının yüzde kırk iki, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ise yüzde elli iki olduğunu savunuyor. Bu rakamlar iki bin on sekizdeki son genel seçimde AK Parti ve Erdoğan'ın aldığı oyun küsuratları saymazsak birebir aynısı. Nasıl olabilir bu? Basit bir mantık yürütelim. Bakın, aradan geçen dört yılda dolar dört nokta yetmiş beş liradan on sekiz nokta altmış üçe yükselmiş. TÜİK'e göre enflasyon yüzde on beşten yüzde seksen beşe fırlamış. Pahalılıktan alım gücüne, işsizlikten kira fiyatlarına, mazottan doğalgaz ve elektrik faturasına varıncaya kadar her bir ekonomik gösterge tepetaklak olmuş. Esnaf siftahsız gün geçiriyor. Çiftçiler Ziraat Bankası önünde traktörlerini yakıyor. Kredi kartları patlamış. Kimse eski muhitinde oturamıyor artık. Eskisi gibi tatile gidemiyor. Dikkate değer bir bölümü AK Parti'ye oy veren dar gelirlilerin hayatındaki hemen her şey değişmiş. Ancak pusuladaki tercihleri aynı kalmış. Mührü yine ampule vuracaklarmış, öyle mi? Acaba diyorum, Şen bu anketi AK Parti'nin mitinginde mi yapıyor? Çünkü Metropol araştırmanın Kasım ayındaki saha çalışması Şen'i doğrulamıyor. Metropol'e göre Mayıs ayından beri yükselişte olan AK Parti altı ay, M H P ise beş ay sonra oy kaybı yaşadı. Katılımcılara bu pazar seçim olsa kime oy verecekleri soruldu. yüzde yirmi dokuz nokta altısı AK Parti'ye, yüzde yirmisi C H P'ye, yüzde on nokta üçü H D P'ye, yüzde dokuz nokta biri İYİ Parti'ye, yüzde altı nokta yedisi ise M H P'ye vereceğini söyledi. yüzde on dokuz nokta biri kararsız, protesto oy, cevapsız olarak dağıldı. yüzde dört nokta dördü ise diğer partileri destekliyor. Kararsız, protesto oy, cevapsızlar dağıtılınca AK Parti yüzde otuz altı buçuğa, C H P yüzde yirmi dört nokta yediye, H D P yüzde on iki nokta yediye, İYİ Parti yüzde on bir nokta ikiye, M H P'de yüzde sekiz nokta ikiye çıkıyor. Metropol'ün araştırmasına göre Nisan ayında AK Parti'nin oyu kararsızlar dağıtılmadan önce yirmi beş nokta iki olarak tespit edilmişti. Bu oran Mayıs'ta yüzde yirmi altı buçuğa, Haziran'da yüzde yirmi yedi nokta altıya, Temmuz'da yüzde yirmi sekiz nokta iki, Ağustos'ta yüzde yirmi sekiz nokta yediye, Eylül'de yüzde yirmi dokuz ve Ekim'de yüzde otuz bir nokta dokuza çıktı. Ancak Kasım'da yüzde yirmi dokuz nokta altıya düştü.
Aynı şekilde M H P Haziran ayında yüzde dört buçuk, Temmuz'da yüzde beş, Ağustos'ta yüzde altı nokta bir, Eylül'de yüzde yedi nokta dokuz ve Ekim'de sekiz nokta sekize yükseldi. Kasım'da ise yüzde altı nokta yediye indi. Metropol araştırmanın sahibi Özer Sencar, AK Parti ve M H P oylarındaki düşüşün iki nedeni olduğunu belirtiyor. İlki, Temmuz'da maaşlara yapılan zamların etkisinin sıfırlanması. Sencar şöyle diyor. İnsanlar yine geçim sıkıntısına düştü. Resmi rakamlar daha az gösteriyor ama aylık enflasyon yüzde on on beş civarında. Hükümetin yaptığı maaş zammı yüzde kırktı. Bu zam insanları ancak dört ay rahatlattı. O zamların etkisi kalmadı. Geçim sıkıntısı ve parasızlık insanların canına tak etti. Sencar'a göre ikinci neden de AK Parti'nin H D P'yi ziyareti ve M H P'nin bu ziyareti desteklemesi oldu. Sencar, AK Parti'nin H D P'ye gitmesi, M H P'nin de gidişi savunması iki parti de kendisine Atatürkçü diyenlerin uzaklaşmasına sebep oldu. Bu kişiler kararsızlara gitmiş. Kararsızlar geçen ay yüzde on iki idi, bu ay yüzde on dokuz oldu. Metropol araştırmasında H D P ziyaretine ilişkin soruya verilen yanıtlar Sencar'ı haklı çıkarıyor. Katılımcıların yüzde kırk bir nokta beşi ziyareti olumsuz, yüzde yirmi dokuz nokta sekizi ise olumlu buluyor. yüzde yirmi üç nokta beşi ziyaretten haberdar olmadığını söylerken yüzde beş nokta altısı fikir belirtmiyor. Ancak Cumhur İttifakı'ndaki bu düşüş muhalefeti erken zafer havasına sürüklememeli. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Suudi Arabistan ve Katar'dan temin ettiği borçla ekonomiye sıcak para sokuyor ve çarkların dönmesini sağlıyor. Diğer taraftan asgari ücrete yüksek bir zam, emeklilikte yaşa takılanlara emeklilik hakkı ve kamudaki sözleşmeli çalışanlara kadro verilmesi bekleniyor. Hele hele seçimler yaklaşırken hazine kaynaklarının gelecek kuşakları borç yükü altında bırakmak pahasına seferber edileceğini bilmek gerekiyor. Bu yüzden Cumhur İttifakı'ndaki düşüş gelecek aylarda yerini yükseliş trendine bırakabilir. AK Partili Mustafa Şen'in oy tahmini ağır ekonomik göstergelere rağmen sandıklara yansırsa bu iktidarın değil muhalefetin başarısı olacak.